Herkese merhaba arkadaşlar, ben Poyraz. Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft Survival serisinde hoş geldiniz arkadaşlar. Aa, gözlerim yaşardı ayol. Arkadaşlar uzun zamandan sonra tek başıma Survival videosu çekeceğim. Çekeceğim yani. Nasıl olur bilmiyorum. O zaman buraya dünyada koyalım. Böyle yapmak istiyorum. Aha, görüyoruz zaten, hiç söylemeye gerek yok dünya adını. Siz okursunuz orayı. Hatta direkt hayatta kalma. Arkadaşlar bir, ben kolaydan başlamak istiyorum. Çünkü arkadaşlar set falan hiçbir şey yok arkadaşlar. Sonra demir set normal olduğumda, yani demir set olduğumda normal olur. Elmas set olduğumda da direkt bu olur. Elmas setle şeyle onları. Netherite set. O yüzden ben bir kolaydan başlamak istiyorum. Tamam kral. Arkadaşlar oyun başladı şimdi. Ben vallahi hiçbir şey bilmiyorum ya. <laughs> O sırada Muhammed'le oyunu bitirip seriyi kapatan ben. Ne la o seriye ne oldu acaba? Ben de bilmiyorum ama neyse. Ya çok şey yaptık yani, gereksiz artık. Tutsan şeyden tutsan laydolladım. X P farmından tutsan, şehirden tutsan, her şeyi yaptık arkadaşlar. Yapacak bir şey kalmadı ki. O yüzden seriyi bitirdim. Çok yazan olmuş Instagram'dan bana. Cevap vermedim bilerek. Videolarda cevap veririm dedim. Lan kaçamak, kurtulamam. Ya ben niye hep kötü bir yolda doğuyorum ya? Vallahi ya. Ben çok kötü bir yolda doğuyorum vallahi. Ben direkt şunu şöyle yapmak istiyorum. Elimle kazmak çok zor oluyor benim için. Lan ne oluyor? Neyse. Şöyle. Balta. Bir de kazma yapmamız yeterli olur bence. Lan bir de bu seri nasıl olacak lan, ben bir şey bilmiyorum vallahi ya. Ya şimdi video çöp, o videoyu göremeyebilirsiniz bile arkadaşlar. Niye? Ben çünkü çok kötü video çeken biriyim. Sıkılıyorum video içlerinde yani, sıkıldığım için yapamıyorum hiçbir şey. Lan. Hayallerimi çalmışlar, almış kaçmış çocuk.
Bu ne lan böyle? Madene bakın. Ben direkt madene gireyim o zaman. Madene gir diyor oyun. Oyun madene gir demiyor arkadaşlar. Ben ne yapayım böyle? Madene gir diyor oyun ya bana. O madene gir diyor ya. Acaba arkadaşlar bir de gece görüşü aldım. Niye? Çünkü hiçbir yeri göremiyorum. Benim canım istedi. Hayırdır lan? <laughs> Allah Allah. Burada direkt elması bulursa o ne lan? Geliyor mu bana? Neyse bunu alalım biz. Ay. Canımın gitmesini hiç istemiyorum ha. Gel lan Creeper. Kaç hava kurtula bak. Patla artık. Oğlum ben bir de elmas bulursam ne yapacağım ben? Aha demir. Elmas bulursam elması kazamam direkt yani. Allah ben buraya nasıl gideceğim? Burada lav var. Bu lavı bir kapatalım ben. Geç sen buradan. Ha kurtulduk. Ver lan el demirimi benim. Oğlum burada ben nasıl atlayacağım? Ölüyordum. Yemek de yok ki, hiç yemek almadık yüz, yeryüzünden. Aha! Bu ne aga? Bu ne ya? Bir daha ben demir mi yapacağım? Oh be, elmas bulduk la. Elmas bulduk la. Alo, elmas bulduk. Arkadaşlar görüyor musunuz siz? Hayırdır? Ben elmas bulurum dediyse bulurum kral. Ana biz neyi yakacağız? Şunu yakalım bir gitsin. Şunu da yakalım bir gitsin. Hadi lan hadi lan. Demir. Donanım elde edeceğiz. E, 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 e. Şu an dünyanın en mutlu çocuğum bir şey diyeyim ben. Ana burayı kim kırmış lan? <gasps> Dur dur. Oğlum ya. Yapma ya. Oy!
Dur dur demiri alalım da demir kazmayı. Lan bir tane olmuş, bir tane daha. Bir tane daha please. Şansıma bak. Oha! Ne? Yes! Çok bağırdım arkadaşlar, özür dilerim. Çok bağırdım, çok özür dilerim. Çok bağırdım, çok bağırdım. Çok bağırdım. Demir kazma değil mi? Ünvanı da bir alalım arkadaşlar. Elmasları da alalım bir. Elmasları ünvanı. Hoppa! Uf, beş ne şanslı bir çocuğum ya vallahi. Çocuğu. Oy! Ya siz ben misiniz ya? İşte ben ben dünyanın dream şansı şu an arkadaşlar, bu haberiniz olsun, dream. Dream şansı da ben ölmek istemiyorum. Ölürsem ben biterim, bir şey diyeyim mi? O kadar yedi tane elmas bulduk. Bu ne lan? Arkadaşlar bu ne? O ne lan? Şu koyabiliriz, bu gereksiz bunlar. Lava düşersem biterim. Aa demir, tamam, demirleri alırız. Bir elmas bakacağım ben. Ölmek hiç istemiyorum, bak elmasım var. Allah'tan kolu yok kardeşimizin. Tamam. Burada bir şey değil mi? Net elmas vardır ha. Net elmas vardır da. Bu elmasları ben nasıl bulacağım? Aha elmas. Hayatımdaki şansıma bak aga. Bir tane mi çıktı? Bir tane elmas. Güzel. Çok iyi. Aha bir tane daha var. Çok iyi. Artık sevinmiyorum arkadaşlar çünkü öleceğimi biliyorum arkadaşlar ben. Ben net öleceğimi biliyorum çünkü. Ben balım. Ay yokmuş. Bunları alalım da bari yukarı falan çıkarız bunlarla. Ananı avradını. Çıkacak diye. Güzel lan vallahi çok yavru adam dolu da işte. Lan buradaki creeper'lara ne oldu? Neyse. Uğraşamam ben, elmas toplayacağım. Oğlum burası şey değil mi lan? He lan. Neyse onlara işimiz yok bizim.
Adamlar net bana sövecekti ilk bölümden. Niye? Çünkü ilk bölümden bu kadar kasılmamız bizi çok kötü etkiliyor. Çok hızlı kat kasılıyoruz. Hem de ölümsüz gibi bir şey olmaya çalışıyoruz biz. Ama ne yapak kardeş, elmas da çıkmasın belli abi. Şaka değil mi? Şakacı çocuğu. Orada elmas var, gördüm onu da. Ver şunu da kanka. Cansın bebeğim. Bir tane mi çıka çıka çıkıyor ya. Şunu alayım da bir şey yarar belki. Oğlum biz durmadan elmasa odaklandık. Lan niye hiç şey yok canavar hayvan oğlu hayvan. Tamam. Şuradaki elmasları da alalım. Güzel. yirmi bir tane elmasımız oldu. Bir şey değil mi? Takım çeki de yapabilirsek güzel olur. Aha bir tane daha elmas da şu da alakalı. Oha! Şimdi diyecekler ki X-Ray'a burayı. Ne yapak kardeş ya? X-Ray değilim vallahi bak. Elmas ile lan hayatımın şansını. Aha! Oha! Kır şunu, adam doğmasın. Altın elma güzel. Altın elma değerli mi arkadaşlar? Su kovası tamam. Derin koşucu bu kalsın. Eğeri de alalım. Şunlar da lazım olur. Demir tamam. Şunu da almak istiyorum. Kemik tozu da almak istiyorum. Bu ses neydi lan? Neyse boşver. Biz elmas aldık mı? Yok. Benim gözüm mü bir şey oldu yoksa elmas mı var? Şu demirleri de alalım. Demir almıyoruz çünkü. Demir çok lazım olacak bize. Ben direkt elmas set olmak istemiyorum arkadaşlar. Hemen olmayak. Birinci bölümden elmas set olmak çok saçma değil mi? Ben demir bulmaya geldim, elmas çıkıyor oğlum ya. Bu ne? Çaktırmayı da ben elmas için yapıyorum. <laughs> Şuradaki demirleri de alalım. Ben burayı sömürmeden bir yere gitmem aga. What? Benim açlık şeyim nasıl doluyor lan? Neyse. Ben şunları bir alayım da kaçalım direkt buradan. Bunlar yoksa beni öldürür bu hayvanlar.
Bunu da ver. O ne lan? Ha şeymiş o taşlarmış. Onlar gereksiz değil mi? Şu abatis neredeydi abatisin yeri, ben çok merak ediyorum. Hala da maden var lan burada. Oha. Dur lan ben salmadan bir yere gitme böyle. Ver şunu kanka. İnşallah ben biyomdan kurtulmuşumdur ya şu biyomdan. yirmi yedi tane de şeyimiz oldu. Al, demirimiz. Altın fazla ben kullanan biri değilim. Altın boş ver. Altını gerek yok. Gereksiz altın. Şöyle gidelim arkadaşlar. Altı gereksiz. Hepimiz aynıyız. <laughs> Irkçılık yapmayı. Oraya bir şey onu koysana kral. Oğlum hadi düzgün şeyler ver ya. Altın istemiyor. Ben altın çok basit de şey. Geldim arkadaşlar. Evet. Koyulmuyor ya, mouse koymuyor ya, ona sinir oluyorum ya. Kıracağım mouse. Mouse mudur nedir artık. Kalmaz artık dünyada böyle bir şey. Görüyorsunuz mu, koymuyor ya, kafayı yersin ya vallahi billahi ya. Ha koymuyor vallahi koymuyor bak. Zar zor koyuyor ya. Madene mi çıktık cidden ya? Dur madene bakacağım ben. <gasps> Ben geldim, ben geldim, ben geldim. Yanıma gel, gel, gel. Dur su alayım şuradan. Tamam. Lan ver ver, bir şey denedik olmadı. Zaten şımarma bana. İyi bir maden bulduk değil mi arkadaşlar? Ben mi bilmiyorum. Biz yine mi aşağı ineceğiz? Aa bak elmas. Elmas, elmas, elmas. Güzel madenmiş. İyi ki de geldim baktım ha. Aa şurada da vardı zoru ya. Oo! La la la. Çok şanslıyım lan ben. İki tane mi?
Yok yok çıkmıyor da. Zorlamayalım da. Neredeydi diğeri? Şurada mıydı? Ha tamam. Sanki de ne yazmışlar. Hop. <laughs> Yapamadık. Hoppa. Yaptık. Bu sefer yaptım. Ananı satam. Çok iyi lan. Gece görüşü bitecek. Gece görüşü bitecek. Dur. Ver şunu bana kral. Ver. Siz gece görüşü nasıl alınıyor onu söyleyin arkadaşlar. Hiç gereksiz. Daha almam. İşte sınırsız gece görüşünü bilmiyorum ben de. Bilsem vallahi hiç uğraşmam game mode falandı işte. Derken çok iyi. Sen benim izleyicilerim gece görüş kullanmama bir şey demiyor. Eskiden de alıyorduk. Buraya girmem ben aga. Ben oraya girmem. Kaç. Kaçırın beni. Ben o darlı yerlere girmem aga. Elmas olsun olmasın girmem oraya. Sağda elmas olmuştur. Sanki darını yazmışlar. Aga bak şımarıyor oyun. Şunu da ver bana kral. Ben haylan çıktım çıktım. Yine derine iniyorum ha. Tutulabilir miyiz? Hiç zorluk yapmadan. Bir şey yokmuş lan, çık. Yapma. Ah, suyu da aldık. Güzel oldu. Lan lan lan. Oh be. Çıkartacaksın artık beni buraya. Git sen. Be. Ben yukarı nasıl çıkacağım? Derine indim ya. Hay kafamı ya.
Gel bana. Sanki dararını yazmışlar. Kuzucuya bu edenim yazmışlar. Oğlum ben buradan nasıl çıkacağım? Şimdi söverler ya. Dedim ne indin yine madene, mal mısın? Öyle diyecekler şimdi. Ben malım çünkü. Gene maden. Kafamı yiyeceğim. Kafamı yiyeceğim. Kafamı yiyeceğim. Kafamı yiyeceğim. Buradan biraz taş kasayım da bari. Hihi demir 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 destanoğlu. Demir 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 destanoğlu. Sensin benim ilk göz. Sonunda basıyor ya. Adamsın lan sen. otuzda bitsin. Tamam kral. Tam istediğim gibi otuzda bitiyor aga. Oh. Lapis alsak mı lan? Ben biraz bu lapisleri alacağım biraz. Neyse. Yayınlar zaten yemeyiz de yayın. Yayın hayatına kavuşmuş. Kaç dakikası var ha? Çıktık mı? Tamam oh be. Bir şey değil mi? Biyom çok kötü yine. Dedim de belki uzaklaşmışızdır. Yak, hiçbir şey olmamış. Köy mü lan o? Vallahi Hüseyin lan o. <laughs> Beş demir elde. Kalk lan yerimden. <laughs> Tatlı alay poyaz, tatlı alay. Vallahi o yatakta bana lazım o. Hadi görüşürüz kral. Bir burayı sömürelim mi chat? Oğlum neden iki kapılı lan? Dur ben bu moru beğenmedim arkadaşlar. Beğenmediğim için de şöyle yapmak istiyorum. Hoppa tamam, hadi afiyet olsun paşalarıma. Sen oradan mı kaymışmışmışsın? Gel kardeş bak görüyor musun bunu? Bunu görüyorum, böyle çıkacaksın yukarı gel. Gel. Hadi gel. Hayatını kurtarmaya çalışıyoruz, gelmiyor ha. Kal oradan.
Dellendi. Lan adam en aşağıya gitti lan. Dur orada ölsün o, bekle. Orada çürüsen <laughs> neslin bit. <laughs> Ha, ben ne cani biriyim ya. Ya da yok, içimde kalmadı, bunu yukarı çıkartayım. Senin yüzünden taş kazmam kırıldı. Gel la buraya. Aman gelmezsen gelme, ben gidiyorum ya. O kadar yolu yapıyoruz buna, bu kalıyor da. Sos Sos zaten oraya da geçirmeye çalışıyor galiba hayatını. Bu ne lan böyle? Uy, üç ekmek. Güzel. Güzel, güzel, güzel. Lan dur, oyun barışçıla mı ayarlanmış? Bir ona bakacağım arkadaşlar. Yo, normalde hala da. Ver lan şunu bana. Eyvallah. Oğlum pantolla ayakkabı kaldı sadece. Beleşten yükseliyoruz ha. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bu bölümlük sona erdi. Niye? Çünkü video dakikasını izliyoruz. kırk dakika olmuş yani. Ben kırk dakikaya video hazırlayacağım. Neresi? Ben bir saatlik video nasıl atacağım bunu bilmiyorum. Son bölümlere doğru, yani ev falan yapmaya doğru nedir de falan zorlaşır bölümler. O zaman arkadaşlar çok vakit kaybetmeden, lan çekil önümden, çekil lan. <laughs> Lan çekil, video bitirişini yapıyorum. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Görüşmek üzere. İkinci bölümde görüşürüz. Let's go. <laughs>